İçeride mi?
İçeride abi merdiven kısmı var ya. Merdiven.
Ha orada.
Orada. Aa, önünde direkt abi kaldırmıştır. Vurdun mu? Abi bot var şurada.
Burada adam var abi bir tane daha.
Ee, normal oyuncu mu?
Şimdi. Aha.
Senin dediğin neredeydi?
Bot abi direkt. Şunun arkasındaydı.
Nerede?
Arkasındaydı.
Allah Allah, bu taraf değil miydi? Ha tamam, duydum.
Balkona çıktı. İçeri girdi. Öyle kendine geziyor ortada ha.
Aha.
Allah. Kendini deli yaptı şu an. Bir tane chat atıyorum. Attım, oyna abi.
Gelin mi? Bende bir Uzi var. Ha, bunun turbolar niye çalışıyor ya?
M dördü duydun tabi.
Allah Allah.
M dördü duyunca Ersin iki.
M dört mü? Nerede?
Memo'da.
Hani? Yok. M dört lazım ya.
Tamam.
Buluruz yolda ya. Ya gerek yok ya. Az sende bak sana sekiz x bıraktım ha.
Mini bırakıyor bak bak. Abi Uzi.
Şş.
O kullanacak mı kardan?
Ne? Her mi? Yok ya.
Uzi'yi versene abi. Heh. Mermisini de alayım. Al bunları da. Al, hiç. Dördü alma. Heh.
yedi altmış iki versene biraz. beş tane.
Heh.
Turbolar açık kalmış bak, görüyor musun? Duman atıyor. Nasıl kapatırız?
Yo sen de atıyor.
Ha. Yakıt gidiyor.
Memo'ya baksana abi, ekran veriyorum valla. Dur dur. Ersin abi dursana bir. Ekran verdim Memo'ya bak.
Bakalım. Ha, baygın mı o? Baygın gibi duruyor.
Memo! Önde kimse yok, bakma öyle.
elli tane bot var.
Aa yanlış silah. M yedi bıraktım.
Hayır. Gitme orada.
Burada biri var.
Alttan basabiliriz ya. Burada.
Geldim abi.
Abi tam üstünüzde biri biri de bu tarafta. Tam üstünüzde şeyin üstünde.
Gördüm.
Oraya yat.
Ne yapıyor?
Diğeri de çok şey ya. Alırsınız.
Diğeri neredeydi?
Onu vurdunuz mu?
Aynen.
Burada burada işte. Buranın üstünde.
Bir dakika. Sen neredesin? Heh.
Buranın üstüne çık Ufuk in.
Ne alaka ya? Ne yapıyor lan o?
O vuramıyor sanıyor galiba.
Çıkamıyorum.
Abi sağ boş, bu sefer sola gidiyorsun. Ya ciddi misin?
Ha, çıkacağım mı zannettim kardeş?
Ciddi misin?
Bu ne ya? Scope yok.
Ah be Memo. Memo yatmamış.
Oo beyler uzatılmış var, komp var. Hadi gidiyoruz.
bin sekiz yüz var, ben scope alıyorum. A V M'yi çıkaramıyoruz değil mi?
Ee, bende iki bin var.
bin sekiz yüz. Beyler.
beş yüz.
Memo.
Ben yelek alayım ya.
iki yüz elli ne? Yok abi biz var ya.
Yok alamayız, boş ver.
Bilemez. Yelek mi dedim?
Aldım aldım. Ah çatı.
Ge- içeri girdi.
Yok lan gene yattı oraya bence.
Ya içeri girdi gördüm. Abi gel tek başına ya.
Ne yapıyor?
O da bilmiyor ki. E şimdi nerede?
İçeride mi ya?
Ha burada.
Oy. Ben bayıldım.
Beyler.
Canaz, Canaz. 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 Bas.
Oynayın ya. Onun üstüne oynayın.
Basın alın ya.
Ama atlayabilir.
Ya da gel. Gel de, gelin yani.
Gel gel çatıya çık.
Ha. Ya saçmalığa bak ya. <laughs>
Git bas ya.
Abi vektör var ya bir saniye sürmedi.
Tabii. Neyse. O bomba çekti ha. Ne bomba çekti o.
Daha üst katta ya. Ne oluyor, oyun geri atıyor.
Hain insan. Ne uğraştırıyorsun bizi ya? Aşağıda herhalde dört x vardı değil mi?
Üç vereyim abi sana.
Olur. Neredesin?
Senin scope'un yok mu?
Altı.
Yani M dördün yok ya.
Ben altı istiyorum. Abi, istedim buraya.
Ha.
Tamam uçak indi.
Ama bot vurmaya mı gitti?
Orada bir daha mı var içeride? Kırmızı abi.
Oraya.
Oy.
Aynen dolu. Açıktan koşuyor.
Gördün abi.
İki kişi abi, bir de evde var.
Sağdakini bayılttı.
O baygın. Oh, wow, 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 wow. Nereden atıyor ya?
Zaten.
Bassak mı? Oo.
Arkada geldi.
Aynen.
Aa birini bayılttı.
Ölmüş. Direkt ölmüş. Bunu öldürmüş.
Emin miyiz?
Aynen direkt. Direkt öldü. Bas bas, bu ölmüş. Adam buggy şurada. Tam karşı. Devam devam. Boş verin ya. Bu açıktı ama. Bu daha iyi. Aa bak burada.
Burada abi. Nasıl dürbün?
Aa biri daha var. Biri daha var.
Aşağıda.
Ağaca doğru geldi.
kırk iki yedi bence. Aa burada değil mi? Burada burada.
Taşlar.
Tamam yukarıda. Aa koşuyor.
Önünde.
Aha. Şuna bir gitsene. Bir canı var ha. Ben böyle ateş edemiyorum.
Burada abi yatıyor.
Aa, fark ettim. Bir cover at istersen ya.
Yere yat.
Yatanı görmedin mi? Yeşil gümüş.
No. Hedefim o değildi. Ha kur.
Abi gördün mü? Yatıyor şurada. Şurada bir şeyler gördüm.
Ha şu taşın arkasında biri var bir tane hala.
O kalkana mı bindi? Kalkana bindi. Patlatsana abi soldakini.
Aa.
Bak sağ şu an. Sadece
Tamam. Önümüzde biri var. Alsan onu ya. Hadi gidelim.
Tam sekiz var.
Orada mıydı?
açıkta iki kişi. Görüyor musun bunları?
Gördüm.
Şuradakini gördün değil mi?
Bir A V M var.
Birinde şurada.
Yapma.
Evet. Hı. Karşı evde de var abi.
Okey. Nerede?
Karşı evde. Onun bir karşısındaki.
Orası mı?
Aynen. Şuradan kar attı.
Info.
Aynen.
Heh. Gördüm. Ha, nasıl mermin geliyor bu?
Oo aşağı atladılar. Dönüp vurursunuz ha.
O karbak abi.
Biri şurada abi yanımda. Burada. Burada.
Yukarıda.
Ben bir canım basacağım.
Burada.
Geçen yine kaskım gidiyor. Diyormuş. Ah be kardeşim. Parası olan var mı ya? Kask sipariş edeceğim.
Benim elli kuruşum var.
üç K var.
Yani bir kask sipariş etsene.
Oo bunlar.
Ay be, zengin hali başka. Cebinde üç K ile geziyor adam.
Ha işte.
Emre beş yüz de bana ver ya. Ben de bir kas çekeyim.
Olsun. Hmm. Al kanka.
Tamam. Let's go.
Abi one minute, one minute, one minute.
Kendi kendime canım gitti. Kendi kendime de olsun.
Bura boş abi. Kişi kalmış.
Sola bakalım o zaman. Aynen. Banko buradan bir yerden çıkacak ama. Buradan.
Karşıda abi.
Çok iyi. Gördüm. Ah be.
Hadi.